Temel, sen benim gözüme baksana! Öyle kolay kolay pes demem ben!
Ne yapacaksın?
Mektup bırakıp kaçacağım.
Sakın ha, ne olur kaçma İsmet!
Ne kaçması be! Yalandan evde saklanacağım.
Ben öyle oyunlar yapmam, kesin konuşacağım babamla.
Dün gece konuştun da ne oldu?
Bu sefer başka türlü konuşacağım.
Ne diyeceksin?
Baba diyeceğim. Sana son defa söylüyorum. Ya İsmet'i alırım ya da bu evden giderim. Ben böyle konuşursam dayanamaz ve gözyaşları içinde "Dur gitme oğlum, alacağım sana İsmet'i de."
Dilediğin gibi olsun. İkiniz de burada öleceksiniz.
Teki ani bir hareketle kırmızı tumbaya atıldı.
Babam geliyor! Hikmet, televizyonu kapa!
Tekiyi belinden kavrayıp...
Kız sen de çabuk elektriği yak! İşte çabuk gelin bakayım, başıma bağlayın şunu! Kızlar, oturun bir yere!
Kızım! Ne oluyor? Bu haliniz ne? Bir şey mi oldu? Niçin ağlıyorsunuz? Konuşsanıza yahu!
Biz ağlamayalım da kimler ağlasın?
Çatlatmayın adamı, söyleyin, ne oldu?
İsmet bu mektubu bırakıp gitmiş.
Ne? Gitmiş mi?
Evet.
Gitmiş.
Oku bakayım şunu.
Oku, oku.
Baba, sen bu mektubu okurken ben çok uzakta olacağım. Aşkımı kalbime gömüp gidiyorum. Dönmemi istersen gazeteye "Kızım Temel'le evlenmene razıyım, geri dön" diye ilan ver. Elveda kızım İsmet.
Susun be! Cehennemin dibine kadar yolu var.
İyi ama ya başına bir şey gelirse?
Ya intihar ederse?
İntihar edecek kız gazeteye ilan ver demez. Yazıklar olsun be! Bana bakın! Bu evde bir daha İsmet lafı edilmeyecek. Benim böyle bir kızım yok artık!
Baba,
Hı hı.
düşündüm taşındım.
Evet.
Taşındım düşündüm.
Yeter lan düşündüğün taşındığın. Söyle artık!
Ya İsmet'i bana alırsın, ya da ben bu evden çeker giderim.
Ha, gidersin ha?
Evet, giderim baba.
Etme ulan! Ağlatacaksın beni. Demek gideceksin ha? Ne zaman?
Yarın.
Hmm. Hayır, şimdi gideceksin. Defol evimden! Reddettim seni!
Baba, istemiyorsan gitmeyeyim.
Defol lan! Bir daha gözüm görmesin seni! Yıkıl karşımdan! Reddettim! Cehennemin dibine kadar yolum var!
Peki şimdi nereye giderim ben baba?
Onu bana kafa tutmadan önce düşünseydin, eşşoğlu eşek! Defol!
Şam
Çok içtin bey, dokunacak.
Ya işte böyle Nezaket Hanım. Sen tut gözün gibi bak, büyüt, bu yaşa getir, sonra pır çekip gitsin ya.
Ya kuş gibi uçtu gitti.
Anne!
Söyle yavrum.
Yiyemeyeceğim.
Niye?
İsmet ablam fasulyeyi çok severdi.
Uf! Ya bu evde İsmet lafı yok demedim mi size?
Nedret, hatırladın mı bu şarkıyı?
Hatırlamaz mıyım? İsmet'in şarkısı.
Ya, bülbül gibi şakırdı.
Sesi kulaklarımdan gitmiyor.
Nezaket!
Efendim?
Bu kız canına kıymaya kalkmasın.
Allah göstermesin! İntihar edecek kız, gazeteye ilan vermez diyen sen değil misin?
Ya, ben üzüntüden ne dediğimi biliyor muyum?
İçimizde en çok o severdi babamı.
Hı hı.
Laf söyletmezdi hiç.
Bilmez miyim? Küçükken hep terliklerimi İsmet getirirdi.
İçinizde en erken o baba dedi. Hatırladın mı? Tam 9 aylıktı o zaman.
Bilmez miyim?
Kızım sen nereden bileceksin? Doğmamıştın o zaman.
O da üzüntüden ne dediğini bilmiyor ki bey! Ne yapsın yavrucak?
Of, bende, bütün suç bende. Elim kırılsaydı da vurmasaydı.
Baba, şimdi kapı vurulsa, birden içeri girse, ister miydin baba?
Ah, hem de nasıl! Şöyle bir sarılırdım, koklardım. Verdim be istediğine derdim, verdim. Ya konuşturmayın beni be!
Hadi! Bey! Gel bak sana ne göstereceğim. Gel! Gel bak sana ne göstereceğim. Gözlerini de kapa bakayım.
Deli misin? Oynama benimle be kadın! Zaten canım sıkılıyor.
Ölümü öp kapa!
Pekala, kapadım, ne olacak?
Heh, de şöyle bakayım. Açma sakın!
Hı hı.
Aç şimdi gözlerini bakayım.
Hı? İsmet!
Baba!
İsmet! Burada!
Evet!
Gitmemiş!
Hiç gider miyim babacığım?
Ah, yavrum! Deli kızım benim! Az kalsın yüreğime iniyordu.
Allah korusun! Çocuğum kapıya baksana! Ah.
Kız çok korkuttun beni, sana dünyalar feda!
Ya Temel?
Hı?
Hı.
Hı. Verdim be! Verdim gitti!
Canım benim! Sen babaların bir tanesisin!
Yavrum!
Ay, çok heyecanlandım! Darısı benim başıma! Temel abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel gel içeriye, neler oldu bir bilsen.
Ne oldu?
İsmet ablam evden kaçtı diye babamı kandırdık.
Sonra ne oldu?
Ne olacak, babam da ablamı sana vermeye razı oldu.
Hasret kimmiş o gelen? Oo, bir sen eksiktin. Sen de mi dolaptan çıktın yoksa?
Anlamadım.
Demek benden habersiz kızımı kandırırsın ha?
Aman efendim, estağfurullah.
Hadi bakalım, hadi.
Aman bey, utandırma çocuğu!
<laughs> Bir şey demedik canım.
Temel, konuştun mu babanla?
Konuşmaz olur muyum İsmet?
Sahi mi? Ne dedi?
Olmaz dedi. Ben de vurdum kapıyı çıktım.
Aferin be oğlum, ha şöyle! <laughs> Şimdi gözüme girdin işte. <laughs>